Al.
Alıyorum, aldık.
Aldım. Özgücüm yaptım. Özgü.
Hah, ne oldu?
Bir şey icat ettim.
PK XD başlıyor. Bugün PK XD'de Maya ile beraber bilim adamı olacağız arkadaşlar. Kendimize evimizde bir laboratuvar kuracağız ve Maya orada çok icat etmek istedi. Bakalım Maya ne icat edecek arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyin. Abone olduysa, like atılıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Maya, ne haber?
İyi Özgü ya, çok teşekkür ederim.
Ne için Maya?
Beni çıkardığın için.
Ne yapacağımızı bilmiyorsun ki.
Ay Vesile'yi çıkaracaktın az kalsın değil mi?
<laughs> Evet ama ya Neşeli çok şey yaptı.
Biliyorum ben ne yapacağımızı. Ne?
Dedi böyle Maya çok üzüldü falan dedi, içim el vermedi.
Evet ya, ağladım biliyor musun?
Evet ağlamışsın <laughs> söyledi.
Evet ya. Beni çıkarmayacaksın sandım.
Tamam Maya, neyse.
Ay ödüm patladı.
Maya abartma ya. Tamam.
Tamam hadi al.
Ne uzatıyorsun ya?
Al hadi.
<laughs> Tamam. Şimdi hazır mısın?
Hazırım.
Bilim insanı paketi.
Ay çok güzel ya.
Evet bak, çılgın icatlar yap. Senin icadını hepimiz çok merak ediyoruz.
Evet ben bir şey icat edeceğim.
<laughs> Aklında bir şeyler var mı?
Var.
Bizimle paylaşmak ister misin?
Hayır.
Peki.
İstemiyorum paylaşmak. Ne oldu? Ne sordu?
Bizimle hepimize paylaşmak ister misin bu icadını?
Yok.
Arkadaşlar buraları keserim ya.
İstemiyorum. Özgü.
<laughs>
Kim kesiyor ya? Al al.
Ne ya?
Hadi.
Ama
Tamam Özgü, tamam geçti hepsi. Hadi al.
hayır ama düzenleme ekibi.
Al hadi.
Neyse alıyorum.
Al.
Alıyorum.
Aldım.
Aldık. Ay çok güzel.
Vay çok güzelmiş.
Ay güzel şeyler çıktı arkadaşlar. Şuna bakın.
Özgü senin bu 3 günde kaç elmasın gitti?
<laughs> Yaklaşık 1500-2000.
1000 falan mı? Ay.
Ya. Ay çok, oha bitmiyor Maya.
Ay vay canına.
<laughs> Çok iyi.
Hadi giy.
Hadi bakalım giyiniyoruz.
Bak ben gözlüğümü taktım. Bilim adamı olacağım ya.
Evet onu fark ettim. <laughs> Onu fark ettim Maya.
Ya.
Hadi bakalım. Bu senin istediğin gibi yapacağım.
Vallahi.
Evet hadi.
Gerçekten.
Evet ama kıyafetlere karışamazsın.
Ha.
Kıyafetler bilim insanı kıyafeti zaten.
Doğru ya.
Hadi.
Olsun, saçı seçerim. Özgü 4. sıradaki saçı seç. Çok güzel yapacağım seni.
Ne?
Tamam kıyafete gel.
Hayır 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 hayır.
Gel kıyafete.
Hayır ya.
Çok güzel oldu ama.
Surat uymadı.
Uydu uydu.
Neyse uymadı.
Tamam suratı da şey olsun bak, surata gel.
Hangisi?
Şu dil çıkaran var ya.
<laughs> Bu mu?
Bak.
Bilim adamı ya.
<clears throat> Bilim adamı.
Çılgın icatlar yapıyor işte.
Ha, Einstein.
Ya.
<laughs> Einstein geldi aklıma.
Gördün mü? Evet.
Neyse, sen öyle diyorsan eğer güzel olduysa.
Tabii çok güzel oldu ama.
Aa,
Vallahi çok beğenecekler.
değişik oldu sanki biraz ama bu vay.
Evet. Güzel güzel. Aa, gözlüğü varmış.
<laughs> Evet, Einstein olduk arkadaşlar.
Gördün mü? Evet.
Ha, bu ne? Bu.
İşte o da icat şeyi.
<laughs> Anladım. Vay, çok güzel olduk.
İcat nişan. Bakayım.
Bak.
Vay.
Doktora mı?
Evet. Sen artık doktorun üstüsün.
Ha.
Ya bilim adamısın sen.
Evet. Hadi arkadaşlar eşyalar çıktı, onları bir koyalım. Aa, şu atölye gibi.
Tamam hadi.
Maya?
Ay laboratuvara bak.
Nasıl oldu?
Çok güzel Özgü, ben burada çok güzel şeyler icat edebilirim.
Evet. Gerçekten icat edersin.
Bak şimdi icat edeyim mi?
Yok daha etme. Bir saniye gezdireyim mi?
Tamam.
Bakın arkadaşlar burada bilimsel bir çiçek var. Bakın yapay.
Ay evet, ne olacak acaba?
Ne olacak? <laughs> Burada DNA'yı incelemek için böyle hani DNA'dan yeni hayvanlar yapıyorlar ya, DNA'sını inceleyerek.
Bilmiyorum. Ay evet.
Sen de yapabilirsin.
Benim mesela 3 tane hayvanın karışımı yapmışlar değil mi?
Evet.
Çok ilginç.
Evet. 3 tane hayvan aynı anda şey yapamayacağına göre.
Evet, bu muhteşem varlık yani ben ortaya çıkmışım.
Evet. <laughs> Maya ya.
Yoksa tek başlarına iğrençler o hayvanlar bence.
Burada <laughs> bence de. Maya. Ha hayır ya.
Ya bence de. Gördün mü?
Hayır hayır hayır.
Ya.
<laughs> Maya ya.
İşte hızlı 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 konuşursan gerçek düşüncelerin ortaya çıkıyor Özgü.
Kötü örnek. Bak burada da böyle şeyler var.
Ne?
<laughs> X, ha, deney tüpleri.
Deney tüpleri.
O Maya daha iyi biliyor. Bak
Biliyorum tabii be. Çalışıyoruz evde. 3 gündür buna çalışıyorum ben.
burası senin çalışma alanın.
Ay çok güzel Özgü. Ben burada çok güzel bir şey icat edeceğim biliyor musun?
Burada da böyle bir şeyler deneyeceksin.
Ay. Hadi herkes dışarı çıkar, ben bir şey icat edeceğim.
Şimdi ilk önce evi kilitliyorum arkadaşlar, kusura bakmayın Maya yüzünden.
Evet. Bir kişi kaldı.
Fiti fiti kaldı.
Os.
Fiti fiti.
Fiti fiti yardımcım ol. Gel. Şimdi Özgücüm.
Efendim.
Ben şimdi çok güzel bir icat yapacağım, tamam mı?
Tamam Maya, seni bekliyoruz.
Sen burada bekle. Evet bakalım şu deney tüpünü de alalım. Öbür deney tüpünü de karıştırırsak. Bunları da yaptıktan sonra.
Yarım saat sonra.
Evet son aşamalarım ve Özgücüm. Yaptım. Özgü.
Hah.
Yaptım yaptım be.
Ne? Ne yaptın? Hah?
Yaptım.
Ne? Ne oldu?
Bir şey icat ettim. Budur ya.
Ah. Ne?
Almasamdan al.
Ay uykum var Maya.
Ne uykusu be.
Uyudum uyudum.
Burada yarım saattir uğraşıyorum ben.
Dur alayım.
Al.
Bu ne?
Bak. Bas.
Adı ne bunun?
Vesile savar.
Vesile Savar mı?
Evet.
Tövbe bismillah.
Bak.
Gördün mü?
Bravo!
Ya.
Maya bu çarpıyor insanı.
Gıcık birini görünce çarpıyor. Nasıl?
Güzeldi, bu sana da sıçrar çünkü bana da sıçrıyor.
Yok be, sıçramıyor. Bize bir şey olmuyor. Gıcık biri olmazsa bir şey olmuyor. Hadi arkadaşlarımıza gösterelim.
Hey Allah'ım ya, tamam dur kapıyı açayım mı, dışarıda gösterelim.
Aç.
Gel gel. Gel kızım gel.
Bakın arkadaşlar, bu benim icadım.
Tanıt. <laughs> Tanıt.
Bakın, gıcık savar bu. Bak, gördün mü?
Bakın arkadaşlar şöyle.
Çok güzel ya.
Şöyle ateş ediyor insanlara şöyle.
Ateş etmiyor Özgü.
Ne yapıyor tanıt.
Vesile savar bu. Vesile görünce böyle vız yapıyor.
Tanıt bakayım.
Evet arkadaşlar, bu vesileyi görünce hız yapıyor. Elektrik çarpıyor değil mi?
Çarpıtıyor evet.
Çarpıtıyor işte.
Evet.
Çok güzel bir şey icat ettim ya. Yılın icadı.
Ya.
Hadi gidelim.
Sonra. Maya bu zaten yok muydu?
Yoktu. Ben yaptım onu.
Öyle mi?
Hayır, o vardı da ben ona ekleme yaptım ya.
Ha, anladım.
Ya. Evet.
Ben bir saat bunun için mi bekledim?
Evet.
Aa, aa!
Aa, çok güzel. Ezgi ya, ben biraz çirkin miyim orada?
<laughs> Bak. <laughs> Ay şey yok ya, güzel.
Ha? Kafamda beyin var.
Sana o sırada bak demişlerdi, hatırlıyor musun?
Hatırladım.
Bu arada Maya yeni yeşil pet yumurtası var ya. İşte ondan ne çıktı biliyor musun?
Sen açtın mı?
Biz Neşeli ile video çektik ya, senin haberin yok mu?
Hiç söylemiyor pislik.
İşte ondan sonra
Söyledi video çektiğini. Ona restoran açmışsın ama hiç pet yumurtası demedi.
tamam canım, her şeyi söylemek zorunda değil yani, hesap sorma sen de.
O Özgü.
Bak 4 tane açtık.
4 tane mi?
Renkli kedi var.
Bu mu çıktı? Aa, çok çirkin ya.
Neşeli bunu çok beğendi biliyor musun? Hayran kaldı.
Yok. Beğenmemiştir o. Bunu beğendi.
Yok ya, beğenmedi beğenmedi.
Yok. Yok, beğenmez ki bunu.
Evet beğenmedi.
Ya.
Evet.
Bunu beğendi.
Yani
Ya. Neşe çok beğendi. Çok mu güzel dedi.
bak Maya'nın küçüğü ama söyleme Maya, tamam mı?
Söylemeyeceğim, söyle ne dedi?
Ama söyleme bak.
Tamam yok, benden sır çıkmaz, bilmiyor musun?
Dur bekle. <laughs> Biliyorum.
Söyle. Hadi.
Ama söyleme kimseye, tamam mı? Gel bak.
Yok, hiç söylemem.
Onlar arkadaşlarımız da duymasın, çok özel.
Asla.
Maya'nın küçüklüğüm daha güzel, bu petin küçüklüğüm daha güzel dedim.
Bu pet daha güzelmiş ama sakın söyleme dedi.
Ya.
Hem de inşallah kız çıkar dedi.
Öyle mi dedi?
Bu sefer gerçekten yalan söylemiyorum.
Ne?
Gerçekten bu sefer yalan söylemiyorum.
Beni sepete koyar mısın?
Niye? <laughs>
Aa, yoruldum biraz, dinleneceğim ben.
Maya söyleyecek misin?
Söylemeyeceğim, saçmalama, niye söylüyorum?
Bak seni bir satarım. Sonsuza kadar bir daha almam. Anladın mı?
Yok yok söylemem Özgü.
Ama güzel değil mi? Gerçekten çok güzel.
Ya çok güzel.
Kardan dosta da hayran kaldı biliyor musun?
Ya.
Evet.
Öyle mi yaptı?
<laughs> Evet.
Tamam.
Ne yapalım Maya?
Fuara gidelim.
Fuara mı?
Evet.
Tamam.
Bakalım almadığımız bir eşya var mı?
Aynen. Ha, hatırladım var.
Bu mu?
Evet.
Ay.
Ne oldu?
Senin evin önünde mi olacak?
Evet seni yer.
Ay.
Bak yedi bak.
Ağzın içinde mektup var, gördün mü?
<laughs> Bak şimdi bak seni yiyor.
Ay Özgü kaldır ya. Hadi isimler okuyalım bari.
Hadi. Hadi Tuana.
Tuana,
<laughs> Eco.
Eco, Cansu TV,
Cansivi, Cemre Solmaz, Zeynep Nur,
Cemre Solmaz, Lira, Zeynep Nur.
Duygu, Maya.
Ne oldu?
<laughs> Sayıyorum.
Anas,
Tamam sen say.
Duygu, ne oldu Özgü?
Mercan, Zeynep.
Mercan, Zeynep, Uyan Güzel. Ne oldu Özgü? Ne oldu? Say hadi. Hadi sen say, tamam ben sustum.
Tamam. Zeynep <laughs>
Duygu, Zeynep, ne oldu?
Susmaya.
Tamam.
Aslı, Arda Turan, Melek, Hatice, Duygu, Eco.
Ekin, Hatice, Uyan Güzel, Duygu, Anas.
Maya, sus.
Tamam, bu kadarmış. Hadi gidelim.
Aa bir de Nida var. Oha petinin üstünde duruyor.
Oh, bakayım.
<laughs> Yazık hayvana ya.
Aman tanrım.
Bak bir de yamulmuş, yazık garibim.
<laughs>
Maya. Kartopu.
Ne oldu be? Ödüm patladı.
Kartopu bir de bir kartopu koymuş.
Ne kar topu mu? Özgü, kar yağmıyor, kar yağmıyor.
Kartopu.
Kar yağmıyor Özgü.
Ya seni istiyorum ya kartopu. Bana ne ya?
Kim o be?
Ha, sana bahsetmemiştim değil mi?
Yo, kim o?
O benim ilk özel petim.
Sen ilk özel petin kar topu muydu?
Uzattım.
Sen ilk özel petini mi sattın?
Ya sürekli tekrar etmeyin. Her pet tekrar ediyor. Arkamdan sinirlerim bu.
Senden var ya her şey beklenir ha.
Vallahi Neşeli'yle aynısınız ya.
Sen var ya çok değişik bir insansın Özgü.
Hey Allah'ım ya.
Senden her şey beklerim ben bundan sonra.
Vallahi birbirinizden hoşlanıyorsunuz ama kardeş gibisiniz maşallah.
Yo.
Hey Allah'ım ya.
Düşüncelerimiz aynı olabilir.
Evet neyse kimin evine gidelim karar ver.
Pislik. Sen demek ki ilk özel petini sattın ha?
Ya Maya tamam uzatma.
Pislik.
Görüyor musun?
Maya...
Konuşuyor muydu bari?
Hayır ama konuşmak üzereydi.
Aa, tamam tamam.
Ne Maya? Ve şey demişlerdi. Görev ve ceza videosunda satman cezası vermişlerdi. Mecbur sattım.
Gerçi sen beni de sat.
Evet sattım.
Pislik.
<laughs> Şimdi sen seç.
Hadi bir tane ev seç be.
Ama bu sefer lütfen aynı evi seçme.
Tamam. Aa bakayım.
Evet.
Yürü yürü.
Ha?
Aa.
Ha.
Aa.
Ha.
Aa dön dön. Dön geri dön, geride kaldı. Cansu TV var bak.
Ha. Oh be. Ben şunun evi neyse.
Yok yok. Cansu TV. O evleri gezdirmiyorum.
Oh be.
O ev muhteşem o.
İglu ev mi?
Evet. Neyse ama bu da güzel.
Vay.
Vay ne güzel yapmış.
İlk defa böyle tasarlayanı gördüm.
Ay çok güzel olmuş.
Cidden güzel olmuş da sanki biraz sade olmuş.
Evet sade olmuş ama güzel olmuş oyun evi.
<laughs> Evet. Aa, çok güzel.
Aa dönme dolap.
Seni de bindireyim mi?
Yok. Bu dönme dolap değildi. Bu neydi Özgü?
Maya oha abartma. <laughs> Dövme dolap mı bu?
Neydi bu? Hay bu Luna Park'taki oyuncak değil mi?
Luna Park mı?
He?
Luna Park.
Evet.
Ne bakayım?
Luna Park.
Luna Park.
Luna Park.
Lune Park ne Maya?
İşte Luna Park.
Lune değil, Luna Park.
Luna Park.
Luna Park.
Luna Park.
Luna Park.
Ezgi Luna Park'ı.
<laughs> Luna Park.
Luna Park.
Luna Park. Aa,
Gördün mü Luna Park? Ya. Ben çok televizyon izliyorum bu Özgü.
Luna Park. Luna Park. Senin yüzünden Luna Park'ın ne demek olduğunu unuttum ben.
Hadi gidelim. Ya gördün mü? Hadi sen de bir ev seç.
Luna Park.
Onu da gezelim sonra.
İlayda.
Tamam. Pislik. Benden kıskandı yanımdaki evi seçti.
<laughs> Ne alakası var Maya?
Neyse boş ver. Tamam.
Aa parkur. Buradan çıkıyor.
Aa,
Vay. Çok iyi yapmış bence. Bunu ben <laughs> beceremiyorum şahsen.
çok güzel olmuş. Geçsene be. Parkurun sonunda ne var? Neye ulaşıyoruz bakalım.
Geçsin. Oha.
<gasps> Gördün mü? Pet yerine ulaşıyoruz.
Görünmez geçit Maya geçilmiyor bak.
Aa, biz bakıyoruz buradan sadece.
Oha. PK XD dünyasında ilk defa böyle bir şey yaşanıyor şu anda. Şok şok şok.
Özgü.
Heh.
Herkes geçiyor Özgü. Sen geçemiyorsun bence.
Hayır. Bak geçilmiyor. Bak geçemiyor.
Özgü. Bak geçti.
Aa geçti. Aa ne oluyor? Aa.
Özgü o da bir şey icat etmiş.
<laughs>
Özgü Savar.
Özgü sever ne be?
Ya.
Oha pet.
Aa ne oldu?
<laughs> Pete bak.
Aa, duvardan mı yemek yiyecekler onlar?
<laughs> Yazık ya.
Tüh.
Üzülüyorum ben petlere.
Neyse.
Üst katı gezelim. Aa bulutlar yapmış. Ben de örümcek evime böyle bulutlar yapacağım.
Yapacaksın ama yapmadın.
Yo yapacağım.
İlk sen yapsaydın keşke.
Niye ki Maya?
Neyse.
Maya ne alaka?
İlk keşfeden sen Bilirdin.
Çok gıcıksın ya.
Hadi canım benim sepetime koyar mısın?
Maya söylemeyeceksin değil mi?
Yok ya. Aşk olsun Özgü. Ben ne zaman bir sırrı söyledim ya?
Söyleme bak.
Tamam.
Bak güveniyorum.
Tamam güven bana ya. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Güvenebilir miyim?
Evet.
Sonsuz.
Tabii ki.
Maya bak her şeyi söylüyorsun ama bunu gerçekten söyleme. Çok ciddi.
Yok. Ciddiyim söylemem.
Maya söyleme.
Hayır ya söylemeyeceğim. Koysana.
Söyleme.
Koy ya.
Koymuş gibi yapacağım.
Koysana Ezgi.
Koydum.
Heh, oh be. Ay, hiç koymayacak sandım ha. Neşeli. Neşeli. Sana yazıklar olsun Neşeli. Demek ki öyle yaptın ha. Bir kediye benden daha çok beğendin öyle mi? Hiç ses soluğu da çıkmıyor. Tabii utancından konuşamıyor. Pislik. Bir daha seninle konuşmayacağım ha. Niye cevap vermiyorsun ya? Cevap ver bana.
Sen ne kadar ikiyüzlü bir insansın ya.
Ay. Özgü.
Ya sen ne kadar ikiyüzlüsün ya. Daha bir saniye geçmedi lan.
Ay.
Bir saniye geçmedi.
Özgü ya. Sen beni koymamış mıydın?
Pislik. Koymayacağım lan. Bugün başında duruyorum gün boyu.
Ay Özgü.
Gel.
Koysana beni.
Ben seni yatırıyorum tamam mı? Gün boyu başında duracağım senin.
Ay. Ay Özgücüm ama bir şey söyledim.
Gün boyu başında duracağım. Bitti.
Ay ama ben söylemedim ki.
Maya.
Ne?
Bak koyuyorum tamam söylemeyeceksin bu sefer.
Yok hiç söylemem.
Maya.
Koy koy.
Söyleme.
Tamam.
Lütfen.
Tamam ya.
Lütfen.
Özgü niye bana güvenmiyorsun ama?
Çünkü sürekli söylüyorsun.
Yok söylemem.
Daha az önce bir saniye geçmeden söyledim. Neyse hadi bay bay.
Yok hayır bay bay.
Neyse gel veda edelim de ondan sonra seni uyaracağım. Ondan sonra koyarım.
Tamam. Hadi hoşçakalın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ve bugünkü videom bu kadar. Burada ben sizi kanalıma abone olmayı, like atmayı seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.